Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Galatasaray'ın gündemini ve Galatasaray'ın transfer haberlerini sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün de böyle açık havada, farklı bir ortamda sizinle bu videoyu paylaşacağım. Beğenirseniz, abone olursanız ve yorumlar kısmına fikirlerinizi beyan ederseniz çok mutlu olurum. Elimden geldiğince yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Evet, eleştiriler de geliyor, övgüler de geliyor. Saygı ve sevgi çerçevesinde eleştiri geldiği takdirde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. O eleştirileri de okuyorum, merak etmeyin. Ee, bazılarınıza belki zaman buldukça yorum yapıyorum. E, cevap veriyorum daha doğrusu. Ama zaman bulmadıkça da okumaya çalışıyorum e, yorumlarınızı. Bunu bilin arkadaşlar. Ama yine de fikirlerinize saygı duyuyorum. Ne olursa olsun sizin de hani eleştiri de yapsanız e, yeri geldi mi haklısınız. Sonuçta biz de e, kendi fikirlerimizi burada söylemek zorundayız. Evet, Galatasaray bu hafta Hatayspor'la açılış maçına çıkacak. Tek umudumuz, tek isteğimiz Galatasaray'ın lige şampiyon takım gibi başlaması ve iyi başlaması. Ne, ne olursa olsun o kadar olumsuz şeye rağmen tek istediğimiz, tek umduğumuz şey Galatasaray'ın lige iyi başlaması. Hepiniz bunu istiyorsunuz. Eleştiren de, eleştirmeyen de, öven de herkesin tek amacı, tek derdi Galatasaray'ın lige iyi başlaması ve Süper Kupa finalini unutturması. Ancak böyle bu şekilde unutabiliriz herhalde Süper Kupayı iyi bir galibiyetle ve lige iyi başlayarak bu Süper Kupa olayı unutulabilir. Peki benim birkaç tane eleştirim olacak. Bunlardan bir tanesi yönetime eleştirim olacak. Bu eleştirilere katılırsınız veya katılmazsınız. Bu tabii sizin bileceğiniz iş. Şunu söyleyeyim. Bugün Okan Hoca'nın bir açıklaması oldu. Ama benim e, anlam veremediğim bazı şeyler var. Koskoca Galatasaray camiasının bir sözcüsü yok mu? Neden Okan Buruk açıklama yapıyor? Basında çıkan Galatasaray'la ilgili olumlu olumsuz şeyler hakkında, futbolcularla ilgili neden sürekli Okan Hoca açıklama yapıyor? Neden Galatasaray'ın bir sözcüsü çıkıp da bir açıklama yapmıyor? Hani övmek adına söylemiyorum ama hani tabii ki burada Galatasaray'ın e, yani yöneticileri e, bu işi daha iyi bilir ama hani Erden Timur varken, yanlış anlamayın, ben Erden Timur fanı falan değilim. E, Galatasaray'da kişiler gelip geçicidir ama Galatasaray camiası kalıcıdır. Şimdi Erden Timur varken çıkıp açıklama yapıyordu. Her konuda, her noktaya değiniyordu. Peki şimdi niye Okan Hoca açıklama yapıyor? Neden Galatasaray'ın bir sözcüsü çıkıp da bu konularda açıklama yapmıyor? Yani iki üç gündür camia kaynıyor. Süper Kupa hezimetinden sonra transferdeki geç kalınmışlık, Kerem Aktürkoğlu olayı. E, Derrick Köhn gidip mi gidecek mi gitmeyecek mi? Ondan sonra Okan Buruk'la ilgili çıkan dedikodular e, ve e, Sayın e, Başkan Yardımcılarından, yöneticilerden Metin Öztürk'ün istifası ile ilgili. Niye bir tane yönetici çıkıp da bunları konuşmuyor? E, bugün mesela e, gazeteci e, Yağız Sabuncuoğlu'nun resmi bir tane evrağı ortaya koyması, kulüp niye bu konuda bir açıklama yapmıyor da veya çıkıp da e, belki bu videodan sonra yapacak bilmiyorum. E, veya bir açıklama yapması lazım. Neden bir açıklama yok? Yani e, evet, o sonuçta bir gazeteci bir evrağı paylaşıyor. Bu evrak gizli bir dosya olduğu için, gizli bir evrak olduğu için paylaşamaz, suç. Galatasaray edindiğimiz bilgiye göre Galatasaray e, bu konuda bir suç duyurusunda bulunacak Yağız Sabuncuoğlu'na. Ama ne fayda? Niye bir açıklama yok? E, kulüp içerisinde bu evrağı kim dışarı sızdırıyor? E şimdi diyeceksin ki ya sen de gazetecisin. Yeri geldim sen de haber alıyorsun. Şimdi haber almak başka bir şeydir. Resmi ve suç barındıran bir evrağı bir başkasına vermek bambaşka bir olaydır. Şimdi bunun bir araştırması var mı? Kulüp içerisinde böyle bir araştırma var mı? Kim yaptı bunu? Niye bir açıklama yok? Niye bir konuşan bir sözcü yok? Yani Galatasaray'ın taraftarlarına ve Galatasaray camiası bilgilendiren bir sözcüye ihtiyacı var. Ne? Niye henüz o konuda bir atama yapılmadı veya bir açıklama yapılmadı? Şimdi devam ediyorum. Metin Öztürk'ün istifası. Niye hala yönetimden bir açıklama gelmedi? Şimdi bakın e, Okan Buruk'la ilgili çok fazla dedikodu çıkmaya başladı. Ama herhangi bir açıklama yok. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili yani Galatasaray hakaret ettiği konuşuluyor. Bak Galatasaray'a soyunma odasında hakaret edildiği konuşuluyor. Ben bu formayı bir daha giyenin nokta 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 bu, o forma dediğin Galatasaray camiasını e, simgeleyen bir formadır. Yani Galatasaray armasını taşıyan bir formadır. Galatasaray renklerini taşıyan bir formadır. O formanın ağırlığı fazladır. Niye bir açıklama yok? Kerem Aktürkoğlu böyle bir şey yaptı. Biz onu kadro dışı bıraktık. Gerekli cezayı keseceğiz veya yapmadı futbolcumuzun Galatasaray'a böyle bir saygısızlığı olmadı diye. Şimdi açıklama yapmadığınız takdirde Kerem Aktürkoğlu'nun e, ben şunu söyleyeyim, bu konuda ben bilgi almadım. Hani sinirlendiğini biliyorum, e, kızdığını biliyorum, o sağa sol tekmediğini biliyorum ama ağzından bu şekilde bir cümle çıktığına dair bir bilgi edinmedim. Ha, gazeteci abilerimiz onları demiş. Benden daha deneyimliler, belki daha iyi kaynaklar sahipler. Onları edinmiş. Doğru mu yanlış mı? Bunu kulüp karar verebilir. E Galatasaray Kulübü bunu kadro dışı bırakmadığına göre demek ki böyle bir şey yok. E Kerem çıkıp açıklama yapıyor. Yani Kerem çıkıp açıklama yapıyor. Diyor ki böyle bir şey yok. Ben Galatasaray armasına ve Galatasaray saygısızlık yapmam diyor. Bravo Kerem. Mükemmel bir davranışta bulundum ve gidip Okan Buruk'tan özür diliyor. Şimdi olay bu değil zaten. Burada Okan Hoca'nın veya Kerem'in yapması gereken açıklama değil bunlar. Tamam, Kerem yaptı ama yani burada Okan Hoca'nın yerine Galatasaray'da bir tane sözcünün çıkıp bu konuda futbol e, taraftarlarımız, daha doğrusu Galatasaray taraftarlarını bilgilendirmesi lazım. Niye bir bilgilendirme yok? Merak ediyorum ya. Biri çıkıp açıklasın.
E şimdi Kerem Aktürkoğlu e, bildiğim kadarıyla Galatasaray'a saygısızlık yapacak bir insan değil. Evet, gitmeyi kafasına koymuş. Spartak Moskova ile görüşmeler devam ediyor. Spartak Moskova'nın on milyon euronun üzerinde bir teklifi var Kerem Aktürkoğlu için. Ha, Galatasaray neyi bekliyor bilmiyorum. Daha fazlasını zorlamaya çalışıyor. Zorlamasınlar bence. Hani on da olsa on iki de olsa ver gitsin. Çünkü bu adam artık seninle futbol oynayacak kapasiteye sahip bir futbolcu değil. Karakter olarak, kişilik olarak iyi bir futbolcu olabilir. Galatasaray'a sevgisi olarak iyi bir futbolcu olabilir. Ama e, miadını doldurdu, öyle söyleyelim. Galatasaray'ın hani e, kabiliyetinde bir futbolcu değil. Göndermen lazım. Olmuyorsa göndereceksin. Sen koskoca bir Galatasaray camiasısın. Limitim yok diyorsun. Şimdi limitim yok dediğin zaman kimse sana inanmaz. Niye? Ya sen geçen sene Şampiyonlar Ligi, e, şampiyonluk, reklam gelirleri, e, buna ek olarak futbolcu sattın. E, buna ek olarak birçok gelir elde ettin. Peki nerede bu gelirler? Kombineleri sattın, locaları sattın. Bu paralar nerede diye sorduğumuz zaman iki milyon euro bizim limitimiz var diyorsunuz. Neden? Çünkü futbolculara ödenen maaşlara baktığımız zaman Galatasaray'ın şu anda yetmiş seksen milyon euroluk bir maaş limiti var. Bu çok fazla. Yani Galatasaray kulübü camiası bu maaş limitini kaldıramaz. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Şimdi devam ediyorum. Okan Hoca'nın da her şeyi üstlenmesi ne kadar doğru bilmiyorum, yıpratır. Niye? Okan Hoca'nın saha içine odaklanması lazım. Galatasaray'ın şampiyonluğu bir golle kaçırdığı sezonda sizlere şu cümleyi kullanmıştım. Bırakın Fatih Terim'i saha içine odaklansın. Fatih Terim saha dışına, ki Fenerbahçe Beşiktaş'ta bu şekilde istediği için Fatih Terim'i sürekli saha dışı olaylarına çekmişlerdi. Ne zaman Fatih Terim saha dışına odaklandıysa o zaman başarısız oldu demiştim. O dönem yönetim konuşmuyordu. Şimdi ise Okan Hoca çok fazla saha dışına çıkmaya başladı. Yok onu övüyor, yok bunu savunuyor, yok yönetimin savunuyor, yok sorumlu üstünü alıyor. Bırak Okan Hoca. Sen saha içine odaklan, taktiğine odaklan, futbolcu tercihine ve kadro mühendisliğine odaklan. Bırak yönetim konuşsun. Sen konuşma. Sen konuştuğun zaman yönetim o zaman aklanmaya çalışıyor. Lütfen rica ediyorum buradan Okan Hoca'dan tek isteğim, tek dilediğim saha içine odaklanması. İki yıllık bir şampiyonluk geldi. Sağ beksiz, orta sahasız şampiyon oldun. Şimdi ise yönetim üstüne düşeni yapmak zorunda ve transferleri yapmak zorunda. Seni yalnız bırakan bir yönetim var. Çok daha fazla arka çıkmaya çalışma diyorum. Şimdi transfer e, bölümüne e, geçeceğim. Transfer bölümüne Derrick Köhn'den başlamak istiyorum. Sizlere demiştim ki Galatasaray, ki buradan da hani Twitter'dan da şu bilgiyi vermiştim. Galatasaray Derrick Köhn'ün menajerini çağırdı ve bir görüşme gerçekleştirecek demiştim ki bunu da zaten bugün sosyal medyada fotoğraflarını gördünüz. Ben de Twitter hesabından zaten bunu paylaştım. Ben menajerinden aldığım bir bilgiydi. Biliyorsunuz Süper Kupa e, maçının olduğu gün bir haber paylaşmıştım. Derrick Köhn'ün artık son maçı demiştim sizlere. Hala aynı noktadayım ki ben e, menajerle konuştuğumda menajerim bana bu bilgiyi vermişti ve e, daha sonraki süreçte hani Derrick Köhn neden gitmedi diye sorduğumda, ki bugün bir görüşme olduğunu zaten dile getirmiştik. Aslında Derrick Köhn'ün artık Spartak Moskova ile anlaştığını söyleyebiliriz. Yani Spartak Moskova bu transferi artık bitirdi noktasına e, getirdi diyebiliriz. Tek nokta, tek sorun şu ki size yine bu e, Konuda bir bilgi vermiştim. Sorun şu, sorun e, Galatasaray Hatayspor maçına sol beksiz çıkarsak ve puan kaybedersek taraftarın tepkisiyle karşı karşıya kalırız diye sol bek transferini bitirme noktasına getirmeden Derrick Köhn'ü göndermek istemiyor. Bu yüzden de o pürüzleri son noktaya kadar biraz daha diretiyor Galatasaray. Ama sol bek transferi yapıldığı anda Galatasaray Derrick Köhn'e izin verecek. Aslında satıldı diyebiliriz. Hani Galatasaray resmiyette bu futbolcuyu artık e, satma noktasına geldi ve ikna oldu. Ama dediğim gibi taraftar baskısından dolayı Derrick Köhn için şu anda hani biraz daha işi ağırdan almaya çalışan Galatasaray yönetimi var ki Süper Kupa hezimetinden sonra bu karar alındı. Bunu da söyleyelim. Yoksa Galatasaray Süper Kupayı kazansaydı muhtemelen zaten dediğim ikiye çıkacaktı ve en geç pazartesi veya salı günü Derrick Köhn Spartak Moskova'ya gidecekti ve Rusya'ya uçacaktı. Şimdi Spartak Moskova aynı zamanda Kerem'i de istiyor. Kerem ve e, Derrick Köhn için yirmi milyon euroluk bir e, paket sundu. on milyon euro bonuslar dahil Derrick Köhn için. Onda işte e, Kerem Aktürkoğlu artı biraz da bonuslar falan var. Bu bonuslarla beraber yirmi iki yirmi üç milyon euroyu bulan bir e, teklif içeriyor. E, Kerem Aktürkoğlu için de şunu söyleyelim. Spartak Moskova'dan dört buçuk milyon euro maaş istiyor. Bilmiyorum niye bu kadar fazla maaş istiyor. Hani Moskova verir mi bunu bilmiyorum. üç buçuğa kadar çıktı. E, Kerem de dört buçuk istiyor. bir milyon euroluk bir fark var. Ama Derrick Köhn için şunu söyleyelim. E, Köhn ikna oldu zaten. Şimdi Galatasaray sol bekte evet Davis ismi vermiştik. Ibišević sol beki. E, Ibišević bu teklifi kabul etmedi. Bunu söyleyelim. E, Davis için. E, Lucas Digne ismi çıktı bugün. Yine Aston Villa'nın sol beki. Bildiğim kadarıyla gündemde var. Görüşmeler de var ama anlaşma yok. Bazı arkadaşlarımız anlaşma olduğuna dair bilgi paylaşmışlar. Ben herhangi bir anlaşma olmadığını biliyorum ama benim bugün edindiğim bilgi ki e, sevgili Kaan'la da e, biz bu konuyu konuştuk. Şunu söyleyeyim. E, Galatasaray'ın sol bek adayları arasında Fransa'da Brest forması giyen e, Locko, Bradley Locko Galatasaray'ın şu anda sol bekte bir numaralı adayı. Bu konuda Galatasaray on milyon euro artı iki milyon euroluk bir bonus içeren bir teklifte bulundu Brest e, ekibine ki hani Derrick Köhn'den gelen parayı oraya veririz gibi düşünen bir e, kulüp şu an Galatasaray. Görüşmeler devam ediyor. Brest şu anda ikna olmuş değil. Eğer Brest ikna olursa Galatasaray Locko'yu istiyor ama Locko için de Premier Lig ekiplerinden de teklif var. E, burada da e, Nottingham Forest devrede. Eğer öyle bir e, hani Premier Lig e, şeyi olursa, hani Premier Lig'de oynamak isterse büyük ihtimalle oraya gider ama Galatasaray'ın da teklifinin ciddi olduğunu söyleyebiliriz. E, Locko için de bu bilgiyi sizinle e, paylaşabiliriz. Ama Locko gelirse herhalde Derrick Köhn için e, çok da e, üzülmez diye düşünüyorum Galatasaray taraftarı. E, şunu şöyle bitirmek istiyorum bir kez daha. Hani tekrara düşeceğim ama e, Cidden çok istediğim bir şey bu. Hani yani Galatasaray camiası iki yıldır üstü şampiyon. Fenerbahçe altı yıldır şampiyon olamıyor. Beşiktaş geçen sene berbat bir oyun. Şimdi bakıyoruz sanki şu anda Beşiktaş son yılların şampiyonu. Fenerbahçe altı yıldır üstü şampiyon olmuş gibi kulübe sahip çıkan bir yönetime sahipler. Sözcüleri var, açıklama yapan, lafların altında kalmayan bir yönetime sahipler. Ya ben yönetimimizden bunu istiyorum. Yani sen bu ülkenin en büyük kulübüsün, en büyük camiasısın. Çıkıp bir açıklama yapman lazım. Yani e, Kerem Aktürkoğlu'nu Okan Buruk ikna ediyor. Ben senin takımda kalmanı istiyorum diyor. Ya niye Okan Hoca? Yani kulübün oturup Kerem'le bir konuşma yapması lazım. Ya sadece bu Kerem için değil. Ziyech'le yine Okan Hoca bugün bir görüşme gerçekleştirdi. Ya niye arkadaşlar? Yönetim toplayacak Ziyech'i, Zaha'sını, Icardi'sini. Süper Kupa'da, Süper Kupa'da oynadığınız oyun rezil, berbat ötesi. Sizden daha iyi performans istiyoruz. O adam gibi oynuyorsanız oynayın. Adam gibi oynamıyorsanız burası Galatasaray, gidebilirsiniz diyecekler. Galatasaray'ın ağırlığını hissettirmek zorundalar. Abi Ziyech oynamıyor. Şimdi Ziyech'e teklifler var. Zaha'ya Suudi Arabistan'da iki takım talip oldu. Henüz ciddi böyle resmi bir yazışma yok ama talipler, onu söyleyelim. Umarım hani ilk teklifte Galatasaray gönderir. Ama e, kanat e, transfer için de şu anda bir görüşme, bir aday yok, bunu söyleyelim. Ha, sol bek için şunu söyleyelim. E, Molde'nin sol beki için de Lovik için de Galatasaray bugün yine teklifini revize ederek e, sundu. Ha, hani Lovis mi, e, Lovik mi daha doğrusu Lovik diye okunuyor herhalde. Lovik mi, e, Locko mu? Tabii ki Locko diyorum ben burada. E, benim şahsi fikirlerim böyle. Hani çok fazla uzatmak istemiyorum. on iki on üç dakika ancak bu kadar sığdırabilirim. Çok fazla uzatınca sıkılacağınızı biliyorum. E, dediğim gibi transfer bilgileri böyle. Benim e, beklentim de Galatasaray yönetiminden de beklentilerim de bu yöndeydi. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Bakın burası Haber bin dokuz yüz beş bir aile ortamı. Ee, sizin fikirlerinize önem veriyorum. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi lütfen yazmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki Galatasaraylıyız. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.